ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Doygun Bey.
صدق الله العظيم.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان والإسلام. رب العالمين ربانا بنعمته ألوان. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا رحمن. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Sana hamdü senalar olsun. Bizim mabudumuz, bizim maksudumuz sensin ya Rabbi. Yalnız sana kulluk ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. İnayetine sığındık, kapına geldik, hidayetine güvendik, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Biz ki dinden, imandan aldık nuru, ezan-ı Muhammedi'de, Kur'an'da bulduk safayı, başımıza tac ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürme ya Rabbi.
Kalbimizdeki iman ateşini söndürme ya Rabbi. Bizi zulme uğratma. Küfre ve kötülüğe alet etme. Çekemeyeceğimiz yükü yükletme ya Rabbi. İslam'ı içimize sindire sindire yaşamayı, yaşarken kalbimizi, ölünce kabrimizi Kur'an'ınla nurlandır ya Rabbi. Bizi Kur'an'ın şefaatine nail eyle ya Rabbi. Bu vatan ki istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu vatan ki milletimizin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Bu vatana düşman ayağı bastırma ya Rabbi. Al bayrağımızın yerine başka bayrak astırma ya Rabbi. Ezanımızı dindirtme ya Rabbi. İmanımızı söndürtme ya Rabbi. Sen ben diye bizi birbirimize düşürtme ya Rabbi. Türkiye'nin beka davasına, imanın, Kur'an'ın muhafazasına hizmet edenleri muvaffak eyle ya Rabbi. Bu imanla, bu Kur'an'la Orta Asya'dan, Kafkasya'dan, Aras'tan gelenlere, Rumeli'den, Balkanlardan, Edirne'den, Kars'tan, Kıbrıs'tan ses verenlere, İstanbul surlarına sancak dikenlere, Çanakkale geçilmez dedirtenlere, Sakarya'da, Dumlupınar'da, İzmir'de, Erzurum'da destanlar yazanlara, yazdırtanlara rahmet eyle ya Rabbi. Ey tatlı gözyaşlarıyla manevi kirlerini yıkayıp yalvaran kulunu affeden ulu Allah'ımız, isminle zinetlenen dillerimizi, zikrinle süslenen gönüllerimizi, Allah Allah diyerek bargâh-ı izzetine açılan ellerimizi yüce divanından boş çevirme ya Rabbi. Her avuç toprağı şüheda kanı ile yoğrulmuş bu vatanda şerefle doğduk, birlik beraberlik içerisinde şerefle yaşamayı, şerefimizle ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Dinine, milletine, ananesine, şerefine, ırz ve namusuna ve aziz vatanı için ölmeyi canına minnet, dinine hizmet sayan, kanıyla bayrağına renk, canıyla sancağına ahenk veren, kefenini şehadetinin kanından yapan aziz ve mübarek şehitlerimizin de mübarek ruhlarına okuduklarımızı, dinlediklerimizi ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Okunanlardan hasıl olan sevabı evvela bizim Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Bütün peygamberan-ı izam ve Resul-i Kiram aleyhimussalatu vesselam efendilerimizin her birerlerinin ruhuna hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Hanedan Ehl-i Beyti Resulillah, Ezvacı Tahirat, Ashab-ı Güzin, Ensar Muhacirin, Tabi'in, Tebe-i Tabi'in, Eimme-i Müçtehidin, Muhaddisin, Müfessirin, Ulema-i Amilin, Sulahâ-i Salihin, Meşayih-i Kiram ve cemî-i Hamele-i Kur'an'ın.